Merhaba, benim adım Zeren Hüyük. 5A sınıfına gidiyorum. Deneyimin adı basit elektrik devresi. Deneyimi elimde yeterli malzemeler bulunduğu için seçtim. Ve deneyimde kullandığım malzemeler 2 adet 1,5 voltluk led pil, biraz bant, 4 adet bağlantı kablosu ve 1 adet RGB led. Bunun adı RGB led. Red, Green, Blue, yani kırmızı, yeşil, mavi. LED'in yanması için 3 volt yeterli oluyor. 1,5 volt yeterli olmuyor. Bu yüzden 2 adet 1,5 voltluk pili birbirine sabitledim. Bu led 3 adet farklı ışık veriyor. Bütün renklerde eksi kablosu ortak olduğu için onu bataryanın eksi tarafına sabitledim. Red kablosunu bataryanın artı tarafına dokundurduğum zaman kırmızı ışık, blue kablosunu dokundurduğum zaman mavi ışık, green kablosunu dokundurduğum zaman da yeşil ışık veriyor. Deneyimden öğrendiğim şeyler bu ledin yanması için 3 volt yeterli oluyor. 1,5 volt yeterli olmuyor. Ve basit elektrik devresinin nasıl çalıştığı.